Kanalımdan herkese merhaba. Bugün sıvı yağ un helvası hazırlıyorum. Sizleri fazla bekletmeden yapılışına geçelim. Siz de mutlaka geniş ve kalın tavanlı tava kullanın. Ben yapışmaz tavada hazırladım. 1 su bardağı sıvı yağımı ısıttıktan sonra üzerine 2 su bardağı un ekliyorum. Ben yüksek ateşte helvamı kavurdum ve 10 dakikamı almadı. Şerbet hazırlamadan çok pratik, siz de bu helvayı yapabilirsiniz. Sürekli dipten karıştırıyoruz ve başından ayrılmıyoruz. Helvamızı bir yandan karıştırıp bir yandan da düzeltiyoruz ki eşit bir şekilde kızarması için. Beni ilk defa bu videoda izliyorsanız kanalıma abone olmayı, yeni tariflerinden de haberdar olmak için bildirimler tuşu açmayı unutmayın. Helvamın rengi kızardı. Videoda da gördüğünüz gibi. Böyle açık kahverengi olana kadar kavurdum ve üzerine bir su bardağı toz şeker ekliyorum. Şeker eriyene kadar bir 30 saniye karıştırıyoruz. Üzerine 2 su bardağı normal su ekliyorum ve hızlı bir şekilde karıştırıyorum. Bu esnayı hiç kesmeden gösterdim, biraz hızlandırdım. Sıkılmayın diye. Suyu tamamen buharlaşana kadar bu şekilde karıştırıyoruz. Pamuk gibi yumuşacık bir helva tarifi oluyor. Şerbet hazırlamadan her şey aynı tavada, videoda da istediğiniz gibi. İster ceviz, ister fındık, isterseniz de sade servis edebilirsiniz. Ben dondurma kaşığıyla tabağa alıp servis ettim. Şimdiden yapıp deneyen herkese afiyet olsun. Kanalıma henüz abone değilseniz abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir dahaki farklı tariflerde görüşmek üzere.